Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda sizlere Minecraft'ta nasıl kağıt bebek açılır onu göstermiştim. Şu anda bildiğiniz gibi görüyorsunuz da çek. Şimdi de size ortaya nasıl artı koyulur onu göstereceğim. Videoya geçelim. Evet, başlıyoruz. A, durdurma butonuna tıklıyorum. Ayarlar diyorum. Dokunma diyorum. Şimdi de kumanda kontrolleri var. Onu açıyorum. Gördüğünüz gibi ortada bir tane artı var. Arkadaşlar bu arada siz tıkladığınız yeri kazmaz. Ben şimdi başka bir yere tıklıyorum. O tarafı kazıyor. Artı neredeyse orayı kazar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Neye ihtiyacınız varsa orada yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.